Ünlü gazeteci Vehbi Dinçcan hayata gözlerini yumarken usta sanatçı Bülent Ersoy merhumun yakınlarına taziyelerini iletmek üzere hastaneye gitti. Yorgun görünen diva bir şeyler atıştırmak üzere girdiği restoranda duygularını dile getirirken gözyaşlarına boğuldu.
Hakikaten çok üzülüyorum. Bu kadar kıymetli bir insandı. Efeliydi, dosttu. Ne bileyim ben, yani söylenecek söz. Allah rahmet eylesin. Tüm yüzünü sevdim. Uyur gibiydi Vehbim.
Hanımefendi yakın dostu Vehbi Dinçcan'ı son yolculuğuna uğurlamadan önce öpüp sevdiğini açıklıyor.
Sadece öptüm, sevdim ve yanından ayrıldım. Tekrar koydular morga. Zeki Müren'i de öyle öpmüştüm.
Bülent Ersoy gözyaşları içinde yaşadığı bir pişmanlığı dile getiriyor.
Ona bir söz vermiştim, seninle çalışacağım diye. Olmadı, söz vermiştim, sözümü tutamadım, çalışamadım.